Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda bu battaniyenin altında kalacağım. Azıcık kalmaya çalışacağım. Kamerayı çok sabitleyem sabitleyemiyoruz. Sadece yanımda bir şey getiremem. Sadece yanımda bir saat getirebilirim. Saate bakın. Ters tutuyorum galiba. <clears throat> Bakın şöyle saat. Ben de burada kalacağım. Göstereyim. Şöyle. Görüyorsunuz. Saat altı. <clears throat> Şu anda yarım saat geçe kadar burada duracağız. Bir şeylere bakalım. Şöyle öyle bir nefes alalım. Dışarıda da kar yağıyor zaten. Nefesimizi aldık, girdik içeriye. Şimdi arkadaşlar burada kalmaya çalışacağız. Kamera düştü. Kamerayı çok sabitleyemediğimiz için. Şurada açılıyor üstümüzdeki. O yüzden azıcık videoya başlayacağız. Önce şeylerimizi yapalım. Ama benim yani böyle şeyler denemeyin. Çünkü videoda ve battaniyenin altında boğulabilirsiniz. Ben böyle şeyler sakın ha denemeyin. <clears throat> Ya tam yüzüm şey olmuyor çünkü yani şimdi var. Yani videomuz başladı. <clears throat> Saat devam ediyor. <clears throat> Azıcık burada kalacağız. Arkadaşlarımız bize zorluk testleri belki yaparlar. Ama bir şeyler verecek ara sıra bize. O yüzden bekliyoruz. Arkadaşlarımız dışarıda şu anda. Birazdan zorluk testi başlar. Kamera hep düşüyor zaten. Ah, kafamı vuruyorlar. Arkadaşlar. Saat nerede derseniz hemen kenarımda burada. Şu an arkadaşlarım dışarıda. Çok da gözükmeyebilirim. Çünkü bana vuruyorlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada kalmak çok uzun sürüyor. Galiba bitiririz şimdi. Bekliyoruz. Kısaca şimdi bitirebiliriz çünkü çok da uzun video olmasını istemiyoruz. Kısacık video çekecektik. O yüzden hadi herkese güle güle arkadaşlar. Videomuz burada sona eriyor. Çünkü dışarıda kar da yağıyor. Belki çıkarız. O zaman da videoyu bir daha atarım. Merak etmeyin arkadaşlar. Biz buradayız. Hadi güle güle. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Sakın ha hemen girin abone olun. Videoyu durdurun.